Evet, Milas yolu Boğa yokuşundayız. Burada önemli bir kaza olmuş durumda. Bir kamyon şarampole yuvarlanmış. Tüp kamyonu. Özellikle onu da belirtmiş olalım. Allah'tan tüpler patlamamış durumda. Vinç şu anda çalışıyor. Şoförün durumu ne? Şoförün durumu? Yolda ölmüş yani. Evet, şoför oraya yuvarlanmadan önce atlamış ve ölmüş. Bir can kaybı var. Tek can kaybı galiba değil mi? Tek bir kişi değil mi? Kamyon çıkartılmaya çalışılıyor ama kamyon parçalanıyor adeta.
Kupayla beraber geliyor, kupayla.
Yani burası çok tehlikeli bir yer. Şu anda bütün tüpler, ev tüpleri. Görüntü fena. Patlama olmuş mu? Yangın çıkmış mı? Çıkmamış değil mi? Bu kara olması neden? Siyah, siyah ya bu. Yangın yok değil mi? Tekrar edelim. Boğa Yokuşu'ndayız. Tam Milas alt tarafımızda. Boğa Yokuşu'nda bir kamyon, tüp kamyonu kaza yapmış. Şarampole yuvarlanmış zeytinliğe. Ve bir ölü var. Yuvarlanmadan önce kendini dışarıya atmış şoför. Ama kurtarılamamış. Vefat etmiş. Mehmet Bey, burası Muğla'dan Milas'a doğru inerken Boğa Yokuşu diye geçer. O yokuş aşağı tam inişte şu anda Milas'ı görüyorsunuz. Alt taraf Milas. Muğla Milas yolu üzerinde. Gördüğünüz gibi tüpler etrafa yayılmış durumda. Onu da özellikle belirtmiş olalım.
Bir ölü var. Şoför ne yazık ki vefat etmiş durumda bu kazadan. Şu anda vinçler kurtarma işlemi yapıyor. İtfaiye hazır herhangi bir duruma karşı. Çünkü tehlikeli bir durum söz konusu. İtfaiyenin burada hazır bir şekilde durduğunu da özellikle göstermiş olalım. Muğla Milas yolu üzerinde Boğa Yokuşu dediğimiz Milas'tan hemen çıkıştaki rampanın tam ortasında daha yukarı çıkmadan önce meydana gelen kaza. Bir ölü var. Sürücü kendini dışarıya atmış ve ne yazık ki kurtarılamamış. Bir tüp kamyonu. Tüp kamyonu, Allah'tan patlama yok. O yangın yok. O çok çok önemli. En azından bölgede büyük bir patlama olmaması bile bir şans diyoruz. Burada da var. Etrafa tüpler yayılmış durumda.
Yazıcısı orada, el terminali yok, posta yok.
Ahmet indir aşağı biraz, indir. İndir aşağı biraz. Ahmet indir, korkma indir ya. Korkma indir ya. Ahmet indir biraz, indir. İndirsin böyle dövsün ya. Elif, şuraya gelsene bir dakika ya.
Evet, yayınımızı burada tamamlıyoruz. Trafik kural ve kurallarına uymamız gerekiyor. Trafik kurallarına uyduğumuz sürece bu tür kazalar daha da azalıyor. Uykusuz, yorgun araba kullanmamak gerekiyor, araç kullanmamak gerekiyor. Yani bu kazanın nedeni nedir bilemiyoruz tabii ama çıkan raporlar sonucunda ortaya çıkacaktır. Lakin sonuç ne olursa olsun bir can kaybı meydana gelmiş. O nedenle de trafik kurallarının ne kadar önemli olduğunu unutmamamız gerekiyor. Özellikle iş yerlerinin yorgun olarak elemanlarını çalıştırmaması gerekiyor. İş yerlerinin bu konuda biraz daha hassas olması gerekiyor. İş makinelerini kullanırken çok daha büyük tehlikeler ortaya çıkıyor. Onu özellikle söyleyeyim. Hele ki tüp gibi, tüp gaz gibi tehlikeli madde taşıyan araç sürücülerinin iş yerleri tarafından çok daha fazla denetlenmesi ve yorgun olan personelinin işe çıkartılmaması gerekiyor. Bu hem maddi hem de manevi açıdan büyük zararlara yol açıyor. Bunu da görmüş olduk aslında. Bu açıdan çok çok önemli. Ama her birimizin mutlaka trafik kurallarına uymamız gerekliliği bir kez daha bu kazada gösteriyor. Bir ölüme neden oldu bu kaza. İşte geri gelmeyecek bir sonuç. Belki işte şu tüplerin bedelleri ödenecektir. Onların hiçbir önemi yoktur belki iş yeri içinde. Ama can kaybı nasıl geri dönecek? Evet, yayınımızı burada tamamlıyoruz. Milas, Muğla Karayolu üzerinde Boğa yokuşunda meydana gelen kazada, tek taraflı kaza, bir kamyonun şarampole yuvarlanması, zeytin bahçesine yuvarlanması sonucu gördüğünüz gibi tüp kamyonu, tüp gaz kamyonu, sürücü şarampole yuvarlanmadan önce kendini dışarıya atıyor ama ne yazık ki vefat ediyor, ölüyor. Evet, yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, trafik kurallarına uymayı unutmayın.